Evet, bu el işi öyle mi?
Evet, tamamıyla dümdüz levhadan oluşur. Biz el bir tabii tamamen düz.
Düz bir satı.
Tabii dümdüz levhaydı bu. Bu el işi yaparak yaparak biz bu hale getirdik, işleyerek. Bu honça tepsisi, yani gelin ve damat tepsisi.
Öyle mi?
Selçuklu'dan günümüze ulaşmış bir kültür. Bunların her bir bölmesine yöresel yemeklerimiz konularak ortasına da Kur'an-ı Kerim konulur. Düğün günü gelin ve damada bu tepsiyle yemek ikram yapılır.
Gelin ve damada.
Evet.
Hmm.
Bunların farklı boyutları da var. Çerezlik olanları var, yemeklik olanı var. Bu yemeklik olanı. Yöresel yemeklerimiz bakla dolması, ayran çorbası, yufka tatlısı gibi, pehli pilavı, pehli gibi yemeklerimiz var.
Tokat.
Onların her birinde birer anlamı var. Anlam yüklüğü aslında yeni evlenen çifte nasihatte bulunuyorlar.
O anlam içeriyor.
Tabii, tabii.
Geçmişten bugüne kadar Selçuklu'dan bugüne geliyor.
Selçuklu'dan. Evet, Selçuklu'dan günümüze ulaşmış bir kültür bu.
Yani bizim medeniyetimiz gerçekten bambaşka. Evet. Yemek tepsisi yani.
Evet.
Gelin ve damada hazırlanan yemek tepsisi.
İsmi Honça Tepsisi diye geçer.
Honçe.
Honça.
Honça.
Evet.
Evet. Bu sadece Tokat'ta ait öyle mi?
Bizim Tokat yöresine, evet, evet. Tescilli.
Tescilli.
Tabii tescillendi bu.
Honça. Evet, honça tepsisi damat ve gelinler için. Yani geçmişten bugüne bu tür hatıraları yaşatıyorsunuz, bugünlere getiriyorsunuz.
Aynen.
El emeği göz nuruyla.
Aynen, evet. Yok yok, tamamen kendimize.
Fabrikasyon olmuyor tabii bu işler. Evet. Biz aslında sizlere o kadar çok teşekkür borçluyuz ki. Çok teşekkür ediyoruz.
Efendim.
Yani alın teriyle, el emeğiyle yapılan işlerin değeri tartışılmaz.
Doğru.
İsim neydi?
İsmim Mustafa Çolak efendim.
Mustafa arkadaşım, çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim efendim.
Kendinize kolay gelsin diyorum.
Sağ olun.
Bundan sonraki çalışmalarınızda da Allah kolaylıklar versin diyorum.
Teşekkür ederiz.